Sizinle paylaşacağım.
Buket Hanım, şöyle baktı iktidar. Dedi ki on beş Temmuz'u yaşadık. Bir iktidara güç verdik. Biz gücümüzü bunlarla, iktidarı bunlarla paylaştık. Ne istedikler, istedilerse verdik. Başımıza bela oldular. Şimdi elimizdeki gücü tüm tarikat cemaat yapılanmasıyla paylaşalım. Yani Süleymancılar da olsun, Menzilciler de olsun, okuyucular, yazıcılar, Erzincan grubu, Nakşibendi'nin kırk türü, Nurcuların bilmem kaç türü. Yani sayısını bilmediğimiz kadar tarikata, cemaate devletin kapılarını açtılar ve şöyle bakıyorlar bunlar. Bunlar Türkiye'deki genel çoğunluğun, yani Sünni, Alevi, Müslüman çoğunluğun e, iz düşümü değil. Bunlar marjinal gruplar, bu tarikat cemaat yapılanmaları. Dolayısıyla bu marjinal grupların devletin içinde or- organize olmaması, devletin içinde örgütlenmemesi gerekir. Neden? Devlette bir hiyerarşi vardır. Memur amirinden emir alır, şeyhinden değil. Ama bunlar şeyhinden emir alan, şehrin, şeyhinin talimatıyla e, hareket eden ve tam bir teslimiyet içinde devlete değil, şeyhine bağlı insanlar.
Evet.
Bu insanları ne yaptılar? Emniyet Genel Müdürlüğü'nün içinde, Jandarma Genel Komutanlığı'nın içinde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde denge olarak, birbirine denge olsunlar diye her birinden bir miktar aldılar. Ve olay şu noktaya geldi. Sadece orada Cumhuriyetçi subaylarla işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nde karşıt değiller, birbirlerine de karşıtlar. Böyle bir yapı ortaya geldi. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da e, açıkçası yani Cumhuriyet'in altını oymak için sanki bir karşı devrimci bir anlayışla bunları S T K olarak görerek bunların vakıflarına, bunların kurduğu derneklere, yani S T K adı altında tarikat, cemaat yapılanmasına devletin kaynaklarıyla destek veriyor.
Evet.
Bu Maarif Vakfı için de böyle. Ben daha önce Maarif Vakfı'nı da gündeme getirmiştim geçen yıllarda. Maarif Vakfı FETÖ'nün yurt dışındaki okul yapılanması gibi dünyanın her yerinde okul işletiyor. Burada lisan bilmeyen e, tarikat cemaat aidiyeti üzerinden öğretmenler alınıyor. Binlerce dolar maaş alıyorlar. Yani devletin kaynaklarıyla Cumhuriyete düşman tarikatçileri, cemaatçileri finanse ediyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bunların S T K olduğunu düşünmek saf dillik. Yani FETÖ'nün S T K'ları geçmişte nasıl S T K değilse, dini bir organizasyonun, ülkeyi ele geçirmeye çalışan bir organizasyonun aparatlarıysa bunlar da aynı şekilde. Yani bunları ben S T K olarak görmüyorum. Bunların tamamı marjinal yapılardır, Cumhuriyete düşman yapılardır.
Evet.
Hepsinin ortadan kaldırılması gerekir.
Ama bir taraftan da biz bunu yapmaya devam edeceğiz açıklaması da var. Yani hani yakın dönemde bunun olmayacağı aşikar, net. E, ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on altı yılındaki o açıklamasında az önce ekrana getirdik ya. Yani e, Diyor ki onlar da Allah diyorlar, biz de Allah diyoruz, bir şey olmaz diye düşündük. E, bambaşka niyetleri olduğunu, sinsi hesapların aleti, aracı, örtüsü olduğunu uzun süre göremedik. Görmedik, göremedik diyor. Şimdi görülmüyor mu diye e, tabii soruyoruz biz de yeniden. Çünkü biz şu anda evet e, Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bu açıklamayı konuşuyoruz ama e, Sayın Bakan işte şunlar e, özellikle bu, bu kanalda farklı farklı yayınlarda e, özel bölümler açarak anlatıyoruz. Hangi tarikat hangi bakanlıkta etkin, orada neler oluyor? Sağlık Bakanlığı işte e, emniyette o, farklı farklı bir de böyle e, gruplaşmalar, ayrışmalar var. Ee, bir de orduda olanlar var bir taraftan da. Şimdi izninizle, vaktinizin çok fazla olmadığını biliyorum. İzninizle bugün C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in paylaştığı bir video var. Siz de e, biliyorsunuz, izleyicilerimize kısaca bir e, paylaşalım. Şu e, konu Atatürk rozeti takmayan teğmenler. Bir de böyle bir durum var. E, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de o askerler hakkında yaptığı açıklama. Ee, Özgür Özel bir video paylaştı. O videonun dozu da oldukça sertti. C H P Genel Başkanı şöyle söyledi. Ya aklını başına alacak ya da biz onun aklını başına getireceğiz ifadelerini kullandı. Ve iktidara yine e, aslında aynı soru bir kez daha yöneltildi. on beş Temmuz'dan hiç mi ders almadınız dedi Özgür Özel. O sesi de bir duyalım. Üzerine Murat Bakan'la konuşmayı sürdürelim.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ya aklını başına alacak ya biz onun aklını başına getireceğiz.
Üç teğmen Atatürk fotoğrafı takmadı. Dört teğmen de buna itiraz etti. Yedisi birden açığa alındı. Tuzla Piyade Okulu'nda on Kasım'da yaşanan fotoğraf tartışmasına Özel de dahil oldu. İtiraz eden askerlerin de açığa alınması üzerinden Bakan Güler'e sert çıktı.
Üstlendiği görevden kendisine bağlı olan kuvvetlerden dolayı sakındığımız, saygı duyduğumuz birisinin bunu yapmasına tahammülümüz yoktur.
Yer Tuzla Piyade Okulu. Tarih on Kasım. Anmada üç teğmen toplu iğneyi gerekçe gösterdi. Atatürk fotoğrafı takmadı. dört öğrenci de bu duruma itiraz etti.
Öyle toplu iğnenin yokluğundan olsa onu herkes bilir ve o ihtiyaç hemen giderilir.
Yeni Şafak gazetesi geçen hafta konuyu Teğmen Cuntası başlığıyla manşete taşıdı. Tuzla Piyade Okulu'nda dindar öğrenci subayların fişlendiğini iddia etti. Tartışmaların ardından yeni bir iddia ortaya atıldı. Atatürk fotoğrafını takmayı reddeden teğmen grubu bir cemaat yapılanması. İddiaya göre Harp Okulu'ndaki teğmenlerin bir kısmı bundan haberdar. Geçtiğimiz yılda Kara Harp Okulu'nda görevli komutanlara bildirildi. Ancak haklarında herhangi bir işlem yapılmadı. Bir diğer iddia da bu teğmenlerin Hububi Fillah adlı bir WhatsApp grubu var ve bu grup üzerinden de toplantı organize ediyorlar.
Siz bu tarikatlara, bu cemaatlere Atatürk'ün ordusunu açarsanız, onların orada yapılanmasına izin verirseniz, günü geldiğinde bunlar Atatürk'ün resmini takmayacak hadsizliği gösterirler.
Olayın gündeme gelmesi sonrası Savunma Bakanı Yaşar Güler'den açıklama geldi. Güler, yedi askeri öğrencinin açığa alındığını duyurdu. Atatürk rozeti takmamalarının gerekçesini dile getirdi, toplu iğne dedi.
Yakalarına Atatürk'ün rozetini takmayı reddeden teğmenlerin mazeretini beyan etmek, alenileştirmek ve savunmak da Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e düşmüş. Diyor ki yakalarına takmaları gereken resmi. Ne resmi? Niye söylemiyorsun Atatürk resmini diye de sadece resmi diyorsun?
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Bakan Güler'e sert çıktı ve sordu.
Siz on beş Temmuz'dan hiç mi ders almadınız? on beş Temmuz'da Atatürk'e husumet duyanlar, Atatürk'ten nefret edenler darbeye kalkıştı. Sonra ne oldu? Hepiniz apar topar Atatürk resimlerine sarıldınız.
Teğmenleri savunmak Savunma Bakanı Güler'e kalmış açıklaması. Bir taraftan hem bu yaşananları bir değerlendirmenizi istiyorum ee, Sayın Bakan. Ne manaya geliyor? Ne oluyor yani? Ve bakanın bu açıklamalarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Buket Hanım, hepimizin akıllarında kalan bir e, kare vardır. Yani e, Harp Okulu öğrencileri mezuniyet törenlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün numarası söylendiğinde hepsi beraber ayağa kalkar, burada derler.
Evet.
Yani bu hepimizin tüylerini diken diken yapan, gözlerini dolduran bir e, şeydir, e, andır, sahnedir. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri demek Mustafa Kemal Atatürk demek. Bu ordunun kurucusu, başkomutanı Mareşali, yani Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını ben e, yakama takmıyorum diyen bir Türk subayı olamaz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hiçbir rütbede kimse Mustafa Kemal Atatürk'le çatışamaz. Onun ilkeleriyle, onun devrimleriyle çatışamaz. Ona rağmen bu orduda görev yapamaz. Şimdi bu bakış açısıyla baktığınızda, yani olması gereken bu olduğunda Atatürk'ün resmini takmayana tepki gösteren görevini yapıyor. Yani o subay onun için var. Bu cumhuriyeti koruma, korumak için, cumhuriyetin ilkelerini, değerlerini korumak için var.
Evet.
Dört tane kahraman, Atatürkçü, vatansever teğmen diyor ki siz nasıl Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini takmazsınız? Bundan dolayı bu çocukları açığa almak ne demek? Yani siz tarikatçı, cemaatçi, gerici ve e, cumhuriyet düşmanlarıyla, ki eğer Atatürk resmini bile isteye takmadıysa bence öyle. Bunlarla Atatürkçü, vatanına bağlı, ettiği yemine sadık e, subayları aynı kefeye koyuyorsunuz. Aslında diğerlerini korumak için bu, bu dört kişiyi de ihraç ediyorsunuz demek. Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani ordunun nereye geldiğini gösteriyor. Bunların kafa yapısını gösteriyor. Ben endişeyle izliyorum. Ve mesela Milliyetçi Hareket Partisi nasıl Devlet Bahçeli buna tepki göstermez? M H P'den nasıl bir ses gelmez? Yani bunlar ittifaklar her noktada.
Yani, yani Atatürk'e sahip çıkmak sadece bizim görevimiz değil. Bu ülkede yaşayan, bu ülkeyi seven herkesin görevi. Ben çok etkilendim bu olaydan.
Hı hı.
Yani tarikatçıların, cemaatçilerin kurduğu WhatsApp grubuna rağmen bir aynı FETÖ döneminde Taraf Gazetesi'nin yaptığı gibi bir operasyonu Yeni Akit yapıyor şimdi. Bu çocukları cuntacı ilan ediyor. Bu çocuklar yapmaları gerekeni yapıyorlar. Cuntacı demek bu ülkenin kurulu nizamına karşı, kurulu düzenine karşı tavır almak demek. Onlar Cumhuriyeti koruyorlar. Ait oldukları Türk Silahlı Kuvvetleri, onu yani Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkıyorlar. Ne demek cuntacı?
Evet.
Bunlar aynı geçmişte gördüğümüz operasyonların, FETÖ'cülerin yaptığı operasyonların benzeri Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Atatürkçüleri tasfiye etmek için yapılıyor diye düşünüyorum. Yapılmak isteniyor diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bir, e, sizin söylediğiniz gibi acaba M H P'den e, bir açıklama gelecek mi? Doğrudan Devlet Bahçeli'den bir açıklama gelecek mi bu konu hakkında? Diğer taraftan da Özgür Özel'in bu çağrısı e, Bakan Tekin hakkında, e, Bakan Tekin'den bir açıklama gelecek mi? Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için Sayın Bakan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Verdiğiniz bilgiler, yaptığınız yorum.
İyi yayınlar diliyorum.